Efsane ve Altan bugün sizlerle Max Payne serimizin dokuzuncu bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ancak videonun kalan Ancak videonun kalan kısmına geçmeden önce ben yine içecek olarak soğuk kahve tercih ettim. Siz farklı bir şey tercih edebilirsiniz. Eğer kullanıyorsanız yanınıza sigaranızı almayı ihmal etmeyin. Şu okuldan daha yeni gelsiniz de yanınıza yiyecek içecek bir şey hazırlayıp öyle gelebilirsiniz. Biliyorsunuz ki en son Giovana'yı kurtarmıştık. Ondan sonrasında Sao Paulo'yu sanıyorum ki terk etmiştik. Tekne vari bir yerde olduğumuzu varsayıyorum. Yani en azından öyle duruyor. Kapılardan vesaire çıkarımlardan yaptığıma basarak. Ve burada muazzam bir aksiyonun tam eşiğinde bırakmıştım. Biraz tam küfür yemelik bir noktada bırakmıştım. Olsun. Ee, şimdi işin hoş tarafı, önceki son iki bölümde ben sponsoru kapatmayı unutmuşum. Bazı videolarda, yani en azından YouTube'a özel videolarda sponsor e, oluyor. Yayınlarda genellikle bir sponsor anlaşması <laughs> yapmıştık ama olsun. Ee, sözüm o ki birkaç bölüm kalmış olması lazım ben hatırladığım kadarıyla, ama bu bölümlerin uzunluğu hiç bitmiyor abi. Neyse, kaldığımız yere geçelim. Başka var mı? Abi sen ölmedin mi? İki gözünden vurdum seni. İki gözümün çiçeği, öl artık. Ananı s-
The fire was sucking oxygen from the room. I didn't care if I got shot the second I got out of there. I needed one more gulp of fresh air before I died. It was like the need for a wake-up whiskey after a two-day bender. How to shut off the fuel feeds.
Ee?
Move, Max.
Tamam.
I shut down one engine, but it didn't make much difference.
Tamam, bunu hallettik. Sırası mı var bu işlerin? Yok var, tamam güzel. Ya da var ya da bilmiyorum. Az önce buradan başlatmadı döndürmeyi.
There. I could breathe again. Now the boat could get back to smelling like suntan oil, stale margaritas, and greed.
Ben o kapının arkasından sağlam ayak bir adam çıkacağını düşünmüyorum. Bak dedim. Dedim. Snorkel ilaç zannettim. Tamam. Duşakabinler falan filan imkan milan.
So this was the famous Panama Canal.
Üf.
We could have gone to the moon while I was passed out and I wouldn't have noticed.
Teknede izlemiştim. Evet, doğru bilmişim. Teknede izlemiştim. Tamam.
Güzel. Bunlar kim amına koyayım? Bunlar kimin ordusu ya?
It was a different scene than the one I'd stumbled away from.
Yarak bebek orduya sahibiz.
Where was everyone? I still didn't know what the hell happened.
<laughs> Tamam, buradan ağrı kesicimizi aldık. Güzel. Golden Boys bulduk. Güzel. Golden Boys dedim ya. Ee, Golden silah bulduk. Altın silah bulduk. Abi bu altın silahlar ne işe yarıyor yani? Ee, daha fazla mı adam vurabiliyoruz? Ya da daha iyi mi adam vuruyoruz? Ya da daha yüksek e, saldırı hasarına sahip bir silah mı elde ediyoruz? Bir de ben şuradan sonra ne yapacağım? Aşağı mı atlayacağım? Suya mı gideceğim? Ya da yukarı mı çıkacağım? Ne yapacağım? Herhangi bir yer bulamadım hocam ben. Gitmeye yönelik. Ha, buradan gideceğiz. Abi kapıyla duvara aynı yapmışlar. Bir de amına koyayım, ben silah kaldırdığım gibi siz bana niye dönüyorsunuz oğlum? Nereden hissediyorsunuz amına koyayım? Yani madem bu kadar istedi kuvvetli adamsınız, gelene kadar neredeydiniz amına koyayım? Ne bu? Ha, silahmış. Bu kapıdan gidemiyoruz. Tabii ağrı kesici çıkar mı? Çok ihtiyacım var. Migrenim tuttu gene. Çıkmazmış.
¡Puta, aquí no hay nada!
Aha.
¡Miguel! ¡Ven!
Tamam. Siz ikiniz tuvalette ne yapıyorsunuz lan? Amına kodumun daha kaçkınları sizi.
There was something firing these guys other than good old-fashioned socialist zeal.
Üçünüz hatta. Hayırdır oğlum? Bu adam işerken sikine mi bakıyorsunuz adam?
What were they looking for?
Amına koyayım sapık teyyareleri. Şimdi mi çalmak aklınıza geldi? Ne haber? Ne haber? Tamam. Aha. Ya çok fazla şey yaptım orada yani. Kendimi gaza getirmiştim falan filan yapacaktım da olmadı ama. Daha yavaş oynasak daha iyi. Evet evet biraz yavaş oynayalım abi. Oğlum ben seni öldürmedim mi az önce? Tamam.
Tamam. Of. Bu merminin yakın çekim alışı çok hoşuma gitti ya.
I was on a ghost ship in a ghost canal. The whole thing creeped me the hell out.
Oo, burada güzel bir overhead çay dönmüş hocam. O zili çalmak şimdi mi aklınıza geldi ama hakikaten soruyorum yani. Bu kadar mı salaksınız?
Daphne's ship was always stocked.
Anasını siktiğim memleketin şimdi mi aklınıza geldi? Evet. Tamam. Ya bir kere her halükarda ben öleceğim çünkü çok e, dengesiz çıktım ama. Güzel abi, ağrı kesicilerimizi de alalım.
Booze, coke, pills. You could get whatever party favor you wanted on this vessel.
Tamam.
¡Anda, anda! ¡Está abierto!
Ne oldu amına koyayım? Neye bağırdın? Tamam. Tamam. Hiç tamam değil şu an.
¡Maricón, mostrá que tenés huevos! Este hijo de puta está muy teso.
Nerede lan?
¡Sale pues, va!
Ya senin. Tamam, en azından bu silah güzel bir silah. Eyvah.
¡Vas a morir aquí, gringo!
Tamam, başka var mı? Yok gibi ya. Bu ne hocam? Pompalıymış ya. Pompalı siktir et. Aç kapıyı Veysel abi. Tamam.
¡Pilas, judío! ¡Que te levanto con un...
Aman koyayım, delik deşik ederim size ha.
Maybe there was something on the bridge. I checked every other inch of the boat.
Ha, bir arkası da güzel. Herhalde çok sağlamına bir şey olacak. Biz çünkü değerli kullanamadığımız için ağrı kesicileri bol bol verdi yani burada.
I spotted Passos and Marcelo. If I'd known back then what they'd been up to no good while I was fighting my way through a band of violent paramilitaries and a worse hangover, I might not have wanted to get over.
Peki. Aha.
There was some equipment in the truck next to me. It'd be a shame to see it go to waste.
bin kilo almışız. Bu da muhtemelen bin üç oldu. Göte yakın çekim severiz Maksat abi değil mi? Göte yakın çekim severiz abi değil mi? He, hayat mamat meselesi olduğu zaman sike sike ağır çekimi alıyorsun değil mi abi?
You're drunk and you're being an idiot.
Not bad.
Bizim partner neresi kime sıkıyor acaba? Yani gerçekten merak ettiğim için soruyorum da. Hani daha taşa sıkıyor dangalak amına koyayım. Gene adam var. Lan iyi de ben bunu hayal etmemiştim ki oğlum, ben zıplayacaktım oradan ya. Space'e falan basacaktım.
I don't know what I expected to find. On a boat full of drunks and bullshit artists, I'd been the cabaret act.
Abi ağrı kesici verme kurban olayım.
Shooting whatever came in front of me was easier than coming to terms with that reality.
Başka var mı lan? Ağrı kesici. Her halükarda ağrı kesici okeyim. Her, her kutuya da okeyim şu an. Dert değil, kutu seçimi yapmıyorum.
No, you don't! Ah!
Aha. Abi silahım var.
¡Suélteme, gringo loco!
Tamam. Ben adam var da ben mi göremiyorum acaba şu an? Ben göremiyormuşum.
¡Qué muerte tan cruel sufrirás!
Gene benim silahlar gitti değil mi amına?
¡Dios mío!
Gel buraya gel gel.
¡Por fin!
Gel buraya gel gel. Amına. Nerede? Ha, orada bir ağrı kesici var.
That looked like the way up, but it was locked.
Güzel, alalım.
I had to find a switch. Fancy seeing you here.
Burası ne ola ki?
There was probably a control console behind the desk.
Havaalanı mı burası? Neresi burası? Aha, ağrı kesici. Bayağı ağrı kesici verdin öyle.
Fancy seeing you here.
Sağlam bir mekana giriş yapacağız gibi duruyor. Ee, burası zaten çıkış. Bence biz bak buradaki bir yere basacağız. Dedim yani burada bir yere basmamız lazım abi. Salağım ama fakir değilim ya. Pardon, fakirim ama salak değilim ya. Amına koyayım abi dur. Amına.
Gel buraya gel. Amına soktum gel.
¡Levántese!
Selamunun aleyküm.
¡Te estoy apuntando!
Gel.
¡Alto ahí! ¡Alto! ¡Manténgase, camaradas! ¡Dame saludos a tu madre!
Hadi.
¡Nadie se
Tamam. Her halükarda koyarım. Panama'ya gelmişiz. Acun abiye selamlar olsun. Aleykümselam Acun abi. <laughs> Dikerim. Dikemem dur. Bir sıkıntı var mı? Yok. Bence de yok. Ama amına koyarım bak. Tam reload atıyordum. Uf. Kesin gene burada adam vardır.
I blocked out all my questions. All I thought about was getting to Daphne Bernstein before it was too late.
Yok muymuş? Ne şomaz bir adamım. Ne desem tersi çıkıyor ya. Oo, katliam.
Jesus Christ.
Abi şaşıracak bir şey yok ya. Yapıyorlar bunu. Bu orospu çocuklar bunlar. Teyzemi öldürmüşler. Enişteme giydirmişler. Ya Ölen abla, seni diriltip bir soru sormak istiyorum. Madem altına beyaz pantolon giyecektin, niye üstüne sütyen giydin amına koyayım? Farklı bir şey giyeydin.
This is brutal. I didn't think things would be like this.
Yani iç çamaşırınla ne alaka yani şimdi hocam? Tamam, sütyen iç çamaşırı diye geçiyor eyvallah da. Tişört giyeydin. Altta pantolon, altta da bikini giyeydin hocam. Hani
I should have jumped in that.
He gets everything.
merakımdan soruyorum.
The other two, not so much.
Tişört giyeceksen, pardon giy
And now Rodrigo's dead.
Exactly.
pardon.
And Marcelo, too.
Ee, üstüne bikini giyeceksen altına niye pantolon giydin ama?
Awful tragedy for Victor, huh? A man running on a law and order ticket, you know, whose brothers have both been killed in such terrible circumstances.
Bikiniyle gez.
A true patriot.
What about Marcelo?
Marcelo. Marcelo was an idiot. Were this true, I certainly don't believe he could possibly have known about it. But I do believe some other scheme, you know, some other bullshit. Whatever that cash was, Victor could have talked him into something. I don't know yet.
And Passos?
Raul Passos is a bum ex-cop. He failed in America, failed in São Paulo. He was surrounded by more money and more poverty than his tiny little head could handle.
Abi bak, biz oyuncular ara sahnelerin sadece geçmek için var
You think guys like that can't be bought?
No, but
olduğunu bilen adamlarız.
But nothing.
Siz oyun yapımcıları da bunun sadece geçilmek için olduğunu biliyorsunuz.
Probably not a bad guy. He's just a man caught in the crossfire of a very rich family.
Ama sırf geçilmemek ipnelik olsun diye bunu yapmanıza gerek yoktu.
what about me?
You.
Değil mi?
You're the fall guy.
Değil mi abicim? Sana diyorum amına koyayım ya.
An American, running around, acting like the action hero, killing lots of people. <laughs> You're a stroke of genius.
That ain't how it is.
You were an angry ex-cop. You were sitting in a bar with a history of violence and a history of a bad temper. You were perfect.
Me and Passos went to the academy together.
Did you?
I don't fucking know.
I don't fuck it now.
Okay, let's take a drive, Max.
X O diye sigara markası mı olur ayrıca?
You wanna do some good?
Bana bir açıkla kurban oldum ya.
Hmm? You wanna get yourself killed in a good cause?
Şu Civonna'yı bir bulun anasını satayım.
Then I need you to check something out for me.
Karıyı bıraktınız, terk ettiniz, gittiniz, bagaja mı attınız karıyı? Nereye attınız amına?
What?
That incident in the favela today.
Ha biz hala Sao Paulo'dayız. Ha biz az önce geçmişe gittik.
Some of my officers say a bus drove off some captives.
Eee.
They did, I saw it.
But no captives were ever booked.
Tamam.
They probably handed them off to the paramilitary death squads, the, uh...
Crachá Preto?
Right.
Who did?
I don't know, the cops. The other cops, the cops who shoot on sight.
The U F E.
Right.
Abi bir soru soracağım.
Max, you see that building there?
The Imperial Palace Hotel?
Bak çok güzel.
Yeah, that's what it says.
Arabaya binip gidiyoruz, geziyoruz.
People go in there, in large groups, under armed guard, but it isn't a police station, and no one comes out of there.
Bir uçak bileti alalım, siktir olup gidelim. Türkiye'ye gel.
Why don't you just go in and bust the joint, get a warrant?
I'm only a cop, Max.
So you keep saying. Time to find out what was going on here. I didn't fancy booking myself in the presidential suite, so went looking for the basement.
Neye geçilmiyor? Hala geçilmiyor. Chapter X X bilmem ne. The Great American Savior of the Football. Ne dedin amına koyayım ya?
I wasn't too excited about the acoustics in this place.
Tamam.
A couple of gunshots would sound.
Ne olur geçelim artık. Hadi. Hadi kurban olayım. Hadi kurbanını alayım hadi.
It was the question I kept on asking myself. How could I have been so blind?
O ne lan? Ha susturucu var.
I was convinced the Brancos had gotten the wrong man for the job, but maybe Da Silva was right. I was the stooge. The bad joke everybody got but me.
Ama sessiz olmak zorunda da değilim mesela, değil mi? Ha, bir tane bir sıkayım mı? Gerçi mermim çok az ya. Sıkmasam daha iyi olur.
Pesado pra caralho.
Tamam. Nerede lan? Dur, ağrı kesici var, dur.
Where those bastards were going, they wouldn't need medication.
Bunlar para mı? Yok, değerli bunlar. Tamam. Ya.
The Imperial Palace Hotel was a five-star, bona fide shithole. I needed to find out why guests were checking in by the busload and checking out by the bag load.
Tamam.
Maybe the service would be better upstairs.
Geçebiliyorum, geçemiyoruz. Misal, heh, bu ara sahneleri biz niye yaşıyoruz, anladın mı? Geç abi, çatışmaya at beni artık.
A mesma coisa. O quê? Você não tá fazendo nada.
Bir yerden çok fena ayak sesi alıyorum. Yapacağınız işe, işe sokayım ama ben sizi. Neyse, en azından sessiz silah olduğu için bunu kullanacağım. Niye? Çünkü sessiz tabancaları çok seviyorum. Gerçek hayatta da çok seviyorum, oyunda da çok seviyorum. Gerçek hayatta seviyorum derken silah kullanmıyorum. Ama bir silah kullanma fetişim var ya. Keşke silah kullanabilseydim. Poligon falan olsaydı Çerkezköy'de. Şimdi Çerkezköy'de poligon olsaydı, şimdi poligon fiyatlarını bilmiyorum. Hiç ömrü hayatımda gitmediğim için. Hani fiyatları ne alemde oluyor bilmiyorum. Belki ucuz olsaydı mesela, var olsaydı bir de ucuz olsaydı mesela atıyorum. Hani o kadar silah sıkacaksın, mermi vesaire saatli atıyorum ya da beş atıyorum günlük mesela gittin diyelim. üç dört saat takılma hakkın var diyelim. Ve beş saat olsaydı atıyorum bir insan beş saat takılacaksa ve bin lira olsaydı iki üç ay ya da ayda bir giderdim ben yani poligona. İsterdim gitmek. Yani bu hep izlediğim filmlerden olsa gerek. Silah kullanımına karşı bir, yani kendi açımdan silah kullanımına karşı bir merakım var. Ama yani o şey anlamda değil. Ama silah alacağım, taşıyacağım, götürme, sıkacağım, sikeceğim milletin anasını. O derece değil yani. Usulüne göre, adabına göre, olması gereken neyse prosedürüne göre kullanmaktan bahsediyorum. Gerekli güvenlik önlemleri alınıp, gerekli tedbirler alındıktan sonra hani daha rahat olacağını düşünüyorum. Tam stres atmalı şey olabilir ya hatta. Takarsın şeyini, gözlüğünü mözlüğünü. Tamam. O şimdi asker canı neler ister. Uykuda Mevlam. Buradan mı gideceğiz babo? Aman akim.
Senin yapacağın işi siksinler ama, tamam mı? Hiç. Beni atlamamı mı bekledin göt veren? Ya ben buradan nasıl çıkacağım mesela bana... Aa. Bu da Mevlam beni ona göster. Aman ake. Bu da Mevlam beni ona göster. Oha, orada kapı mı varmış lan? Kesin var ya buradan ben altın silah falan bulurum ya da doğru yeri buldum ben yanlışlıkla.
I knew this thing was bigger than me, bigger than the Brancos, but I only had a glimpse of the whole picture, like looking in the mirror and for an instant seeing what everyone else sees, a bad caricature of a better man.
Canım bayağı az ama ya. Abi kesin çıkmaz. Aha. Golden silah da bulduk. Dedim buralardan bir golden silah patlar dedim, çıkar dedim ama. Beni dinlemiyorsunuz ki bana koy. Yine ara sahne atlanmıyor. Muazzam.
Ufe. That deal at the favela was getting dirtier by the minute. Those bastards were clearly in bed with the Crachá Preto.
Bu benim Habibi, bir diğer adı göbek adı Kaçtı.
I just had to find out why.
Tek olayı benim parmaklarımın arasında sallanmak.
Starting with a bit of bedtime reading for Mister Da Silva.
İki tarafında istediği şey budur. Zorunlu bir şey yoktur.
When you've lived the kind of life I've lived, reality comes at you through a different lens.
Rızası kesinlikle vardır. Ben onu salladığım için onun kafası güzel oluyor. Ben onu salladığım için ben rahatlıyorum.
But nothing could have prepared me for what was on the other side of that door.
İki tarafında çıkarlarına yönelik iş yapmayı severim. Aha, kolay gelsin.
I had to get those poor bastards out of there.
Amına koyayım sapıkları.
Get him out of here. Go. Go. Quick. I said get... Serrano.
Serrano. He looked pathetic. A man defeated.
Aha.
I walked away and left him to his own personal nightmare.
Lan ananı.
Whatever hell this was Da Silva had sent me into, I knew I had to put an end to it.
Telefon parmak izimi oku, sikmeyeyim ben he.
I had no choice but to push on.
O şimdi asker canı.
I didn't understand everything,
Bir saniye.
and I never would, but I understood enough.
Bu ara sahneye geçelim, ondan sonra kaydı durduracağım ben de.
Sometimes a complicated problem Is best tackled with a simple solution.
Max Payne üçün ee, Mafia Definitive Edition birden daha uzun sürmesine mi şaşırayım? Yoksa oyunun bana Mafia ile neredeyse aynı klasmanda heyecan ve sevecenlikle geldiğine mi şaşırayım? Yani ara sahnelerin atlanılmaması tamam, oyunun kendi yapısal kaynağından dolayı. Hani yapılışı böyle. Bozuk ama. <laughs> Ama oyun keyifli. Ben bu kadar keyifli olduğunu unutmuştum oyunu. Evet o zaman hocam izlediğiniz için teşekkürler. Yine ve oyuna abone olmayı, like atmayı unutmayın. Max Payne üçün devamının gelmesi istiyorsanız ben yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.